Yeah.
<laughs> Abi çok zevkli ya.
Çok iyi ya, free, free kill kasıyoruz şu an.
Aa, bunu da yapalım mı?
Barış abi.
Tamam.
Bunu, bunu da kesinlikle
E, ka- tam
En Spike mi?
yapmalıyız abi.
karşımızdaki, hayır hayır Iron, Iron Golem.
Ha.
Dur ilk alma, ilk alma.
Aldım bile.
Hayır.
Al al al. sekiz tane attım. Direkt çık, direkt çık, direkt çık.
Hello.
Ahmet söylenmiş.
Hello. Hani hello. Ee, şunu at, şunu at.
O bize atlayacak gibi duruyor.
Hı hı.
Yuh ne ara. <laughs>
Seydan, Seydan geliyor dikkat et.
Abi.
<laughs>
Benim harita oğlum burası.
Nice.
Rahat. Rahat ke.
Mide yol çekeyim mi? Mide yol çekeyim mi ben de?
Çek.
Ee, kırmızıların yolu yok.
Abi dur ben buradan çekeyim. Abi dur ben buradan çekeyim.
Çek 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 çek.
Ben buradan.
Tamam, ben de muzları kırdım.
Çok iyi.
Şşş.
Takım oynuyor ya.
Abi zümrüt diamond toplayın bak.
Bilemedim.
Şu an diamond toplayın. Diğerlerini siktirin, direkt diamond toplayın.
Abi bize geliyor adam sarı.
Nereden? Ha, gördüm.
Aa bak burada. What?
Vurdum mu ona ya? İnşallah bir tane vurmuşumdur.
Bu, bu neydi şimdi?
Vurmamışım ya. Keko.
Bu neydi şimdi? Abi bir dakika ben blok almadım. Abi yok oldu harbiden direkt.
Şunu atalım şuraya.
<laughs> Allah Allah.
Creeper'ları ellemeyin. Creeper'ları ellemeyin. Kurban olayım, Creeper'ları ellemeyin.
Aynen.
Ha. Okay okay.
Seydan eleme.
Creeper ortayı topluyor. Ops yapacak.
Yapsın.
Yapsın.
Açarız.
Kırmayacağız ki.
Açarız ofisi şey yaparız.
Aynen.
Aynen.
Biz onları oyundan çıkarttıracağız. Hiç yataklarla ilgili değiliz biz. Ben sarıların olduğu yerden
Ben adamları burada oyalayacağım.
Neden de koyun falan kırarız ya.
Diamond'a gideceğim.
Ben adamları bayağı oyalayacağım burada, haberiniz olsun. Siz gelişin orada.
Ya salak bana gelecek zaten kilin. Niye zıplamayla mıplayla falan uğraşıyorsun ya? Değişik düşük hareketler yapıyorsun.
Ahmet ne güzel gidiyordun lan.
Ha?
Ahmet hiç kimse görmedi onu. Sakin ol.
Peki.
<chuckles>
Yok gördüm de yani bir şey oldu.
Oo.
Yapamadım böyle.
Adamlar obsidian yaptı.
Hadi. Yapsın.
A- Adamlar obsidian kaplamadan ben de o obsidian yapan adamı öldüreyim.
Hop.
Eee. Seytan time.
Öldürürsen çok O P olur.
Opsi, opsi yapmış, opsi yapmış, opsi yapmış bile.
Yapmış mı?
Yapmış.
Onu al kaç, onu al kaç, Zümrüt al kaç.
Ben onların oradan diamond çaldım, geliyorum.
E, şuraya bakayım.
Opsi, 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 opsi. Opsi lan opsi.
Yok opsi değil. Opsi değil. Bir taraf opsi değil.
Dört tane mi yapmışlar?
Kırma.
He.
Kırmayın, kırmayın, kırmayın.
Yok yok.
Kırmadık, kırmadık. Ad- adamları oyalıyoruz.
Kırmadık baktık sadece.
Adamları oyalıyoruz.
Ben Iron Forge'u bir level bastım guys. Arkadaşlar Diamond odaklı oynayın bak.
Okey.
Diamond odaklı lütfen. Bir de gidin yan base'lerden sürekli şey çalın. Iron çalın.
Okay.
Kırmızı, kırmızıların oradan, kırmızıların oraya gitti bir, bu yeşilli bir tanesi.
Çalıyorum sürekli. Ben sarıya gidiyorum o zaman.
Abi ben abi şunu kim alacak alsın.
Yeşilli benim arkamdan geliyor olabilir, bakayım bir.
Ben de o zaman yeşillerin haritaya gidiyorum.
Gelmiyor. Invisible gelebilir. Ona da dikkat etmemiz lazım. O yüzden bir tane ben şey açıyorum.
Aha.
Alarm açıyorum.
Hayır ben yapamam.
Alarma gömdüm bir tur.
Aa pardon orası yeşilmiş.
Arkadaşlar bakın bu sefer ee, dört stack fazladan şeye pardon altı altı stack
Geldi bize, geldi bize, geldi bize.
Bize mi geldi?
fazladan şeye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Adam kırmızıya gidiyor. Yeşil kırmızıya gidiyor.
Mesela bize geldi ama.
Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Gelsene. Gel hadi. Gel yiyorsa gel. Gel.
Aa burası. Aa.
Gel hadi lan.
Gelmesine gerek yok ya.
Yiyorsa gel ya. Gelsene oğlum. Şşş, alo.
Bizim bizim yolda mı herif?
He he bizim sol diamond'da.
Geliyorum hemen adama.
Yok yok gelme gelme.
Selamun aleyküm diyeceğim.
O neydi?
Aha.
O da gitti. O gitmedi mi?
Gitmedi.
Sen kimi kırıyorsun?
Hayır.
Geri zekalı kimi kıracaksın?
Kime kıracaksın?
Ah, onun altın elması falan vardı.
Tek yedi adam. <laughs> Adam tek yedi.
Bir, birkaç tane kulağına fiske atmıştım ben de onun ya.
<laughs> Abi yedi şey attım diye attım chest'e.
Ya ben aslında şey alıp neydi onun adı? Bov alıp onlar base'ine sıkıştırsam diyeceğim de bu sefer de sıkılıp çıkarlar diye korkuyorum ya.
Aha.
Ha biri daha geldi.
Aha aha bizi kırıyor.
Görünmez. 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 Görünmez.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor.
Görünmez değil lan.
Değil mi?
Bir madenci okulunu <unintelligible>
Sağda.
Ben basayım ona. Ee, siz sol tarafa bakın abi.
Ben onu buradan
Ben bir tane bov alıyorum base'de arkadaşlar ya.
ben direkt yeşilin
Allah.
He, base'i korumak adına al abi.
yanındaki elmasla tutacağım.
Ekip
Şey al.
Zaten bow'lar genelde şey oluyor.
kapat.
Fazladan artıyor o altınlar.
Evet evet. Aynen.
Ama ben eee, dört diamond getiriyorum.
Okey, var mı gelen arkadaşlardan hiç? Diamond'ları her yerden toplayın ve zümrüt de getirin. Bizim zümrütte de e, Invisible artı Ender Pearl almamız lazım.
Hı hı.
Ender Pearl'den garanti giriş yeri, giriş şeysi. Aynen öyle.
Ben chest'e bir tane golem atmıştım.
Atın agam atın.
Abi şu an şunları golem yapayım mı ben?
Ee, Forge iki yaptık mı?
Yapın yapın.
Forge üç yaptık mı?
Forge iki yaptık, iki yaptık, üç yapmadık herhalde.
Pardon.
Ee, şunları atalım.
Yapıyorum hemen üç.
Abi iki tane golem çıktı.
Yap
Yaptım.
Abi dört tane golem var toplamda.
yap yap yap. dört tane mi var? Kaldı bize kaç tane kaldı?
Chest, evet. Ee, dört, on iki tane.
üç, dört, on iki, sekiz tane kaldı.
on iki, e, sekiz tane aynen. Herkese dört hesapladım ben bir de.
Aynen.
Aa, yeşil burada biri.
Bir tarafta.
Tamam. Yok edelim abi hemen.
Ee, burası sarı sarı base.
Şey yapsanıza bu arada. O taraflara gittiğinizde base'lerden de bak aydınları çekin getirin.
Çekiyorum ben sürekli çekiyorum.
Çok güzel.
Abi burası zaten.
Ben kırmızının ben
Ben şöyle bir şöyle bir tane atsam drink
Lan
kırmızının base'ine yerleştim.
sesi gelir mi ya?
Abi al şunları.
O Başta ben kırmızının base'ine yerleştim.
Neredesin?
Ben ortaya gidelim. Yok Barış abiye dedim abi.
sa- si- bizim base'in sol tarafından geliyorlar.
Okey.
Sol tarafından.
Okey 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 ben bakacağım. Bu keşke chest'e atmasaydım değil mi? Evet gördüm.
Ee, sen abi sen sürekli base'i topla ya. Base'de takıl.
Öyle yapıyorum öyle yapıyorum ben. Forge şeyde
Bizim base'de birisi.
Biz diyaları topluyoruz sürekli.
durmasın diye.
Biz sürekli diyaları topluyoruz.
Abi adam geliyor.
Aldım ben onu. İki elmasıyla birlikte.
Barış abi bak şurada.
Çok iyi. Ben kırmızının
Lan a- adam sarıda sarıda sarıda.
Abi dedim ya sana.
Sağdan geliyor. Aa, di- zümrütleri almadım Ahmet. Geliyor.
Ben aldım zaten ya.
Ee, bizim sağ diyada herif.
Gelsin gelsin.
Fireball'ı var bir tane daha büyük ihtimalle.
Döndü.
Olsun.
Ah çalamadım.
Abi yirmi bir tane şeyimiz var şu an.
Ona bir tane bile vuramadım ya.
Zümrütümüz var. yirmi iki.
Evet fark ettim. dört golemimiz var.
Dursan ise o, kü o küfürü senin bir tarafına sokacağım, sen bekle.
O benim lafım ya.
<laughs>
Yaprağım mı?
Yok o küfürü senin bir tarafına sokacağım.
Ha. Ha. Ne bileyim ben de lisans,
Ben yanlış ya.
Aha. Tek goleme tek, ha, yok.
noterden lisans şeyini görmediğim için.
Heh.
Bu arada şey de alalım
Ee,
Artık ben de varım.
mı? Kule de alalım mı yine?
dört goleme. Evet evet kuleyle sıkıştırıp yapacağız zaten.
Okey.
Ee,
Adamda demir kılıç çarpması var.
Ahmet biliyor. <chuckles> Yok yani adam, adam şey işte elmas kılıç elmas kılıç
aha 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 aha. Chest'e koymuş
Bahane yok
demir kılıç.
koç.
savaş. Çalamadım ya.
Tek goleme tamamız abi.
Tamam tamam ben iki tane aldım.
Tamam bir tane fazla oldu. Ama ölürse atar, ölürse ben atarım.
Tamam sıkıntı yok.
Aynen bunu. Aha aha.
Aha.
Adam kırıyor, adam kırıyor.
Hayır.
Neyse
Sıkıntı yok,
Sıkıntı yok.
adam.
ölmeyin. Ölmeyin ölmeyin.
Neyse neyse aynen abi zaten adamın kafalarını golem atacağız sonra.
Tamam sıkıntı yok. Hadi gidelim hadi.
Şimdi e, set olmayan Ender Pearl
Ender Pearl'ümüz tamam mı? Benim setim yok.
Benim değil.
Ben
Gold set alırım ben ya.
Ender Pearl üç Ender Pearl aldım ben.
Bir dakika ben şu
üç Ender Pearl aldım.
Tamam.
eee
Başka zümrütümüz yok.
Bir tane de bir tane ben kendim alıyorum. Bir tane ben kendim.
abi zırh zırh ne çekeyim? Zırh demir çekeyim.
Ben zırh çektim. Bak şurada bakın.
Çekin çekin. De- demir zırh çekin. Demir zırh çekin.
Şey var. on altı zümrütümüz var.
Altınımız çok fazla.
on altı zümrütümüz var chest'te guys.
Abi ben Ender Pearl aldım bir tane. Golem aldım.
Bende Ender Pearl var bir tane.
Süt aldım. Görünmezliğimiz yok abi. Ama direkt gireriz ya.
Bence gerek yok. Direkt alacağız ya.
Gerek yok. Evet evet direkt alalım.
ben de o zaman şey yapayım. Ya.
Abi ben de ben de bir tane fazladan aldım golem.
Şunu şunu attım. iki. Hadi gidelim. Ben hazırım.
Bir dakika kılıcımı atmayalım.
Bir dakika.
Ee, bende yaklaşık otuz tane falan şey var. E, Golden Apple var.
Okey okey. Bende sekiz tane var, yeter bence bana.
Bir dakika sen chest'ten bir blok alayım. Ha. Go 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 go.
Bir dakika ben de blok. Bir dakika blok alıp geliyorum.
Ortadan da alsak iyi olur.
Evet evet ortadan gidelim. Ortayı topluyor herif.
Hadi go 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 go.
otuz bir tane Golden Apple'ım var.
Maşallah.
Oha bende hiç yok.
Canım
Ben almadım.
Oğlum chest'e atmıştım ya.
sıkıldıkça yiyeceğim.
Ben sana veririm ya da Barış'tan alırsın.
Bir dakika tamam tamam. Tamam sen abi sen geçiyorsun bana.
Ben, ben veririm ben veririm.
Tamam koş.
otuz bir tane var.
Tamam.
Koş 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 koş.
Hadi bir dakika başla, gitme gitme gitme. Bir dakika.
Abi bunun özel bir şey var mı?
O aşağı öyle.
Aa bir arkamızda, bir arkamızda, bir arkamızda.
Sütümüzü içelim. Allah!
Düşmeyin aşağı.
Uy! Ölüyordum.
Öldü.
Tamam.
Ben de ölüyordum.
otuz tane.
Abi Golden Apple.
Al.
Golden Apple.
Okey.
Bana da Golden Apple.
Attım.
Hadi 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 hadi.
Hadi gidelim.
Ahmet al.
Bana ver şunu artık.
Adam kaçıyor.
Tamam bana da gerekiyordu.
Herif kaçıyor. Herif kaçıyor.
Kaçsın kaçsın, yatağı, yatağımız yok.
Gel gel kaçın.
Gelecek buraya illa. Gelin.
E, golemleri atmayın. Golemleri atmayın. Kesi keselim şunu. Öldü.
İyi ki aldım ha.
Spam noktası.
Aa pardon.
Spawn noktası neresi?
Arkamda arkamda arkamda.
Aa. Aa.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Ölmeyin ölmeyin. A- atın golemleri atın.
Çok iyi.
Şuraya atın at. At at at.
Barış abi şunu, şunu öldürün, şunu öldürün.
Attım attım üç tane attım üç tane attım.
Attım. Üç tane ben de attım. Golemler
Ben de
<laughs>
geçemiyor.
attım.
Golemler geçemiyor. Şurayı açın.
Golemleri geçemiyorum. Aç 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 aç.
Harbiden.
Aç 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 aç.
Dur bir dakika ben bir şunu yapayım abi.
Adam çıkıyor adam çıkıyor adam çıkıyor.
Oğlum göremiyoruz, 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 göremiyoruz.
Hayır.
<laughs> Kapat kapat kapat.
Açın arayı, göremiyorum.
Şu bir gitsin.
Kapat abi, kapat abi.
Aynen bir dakika o böyle. <laughs> Çok iyi abi şurada gol.
Oğlum açın, golemleri vuramıyor. Golemleri vuramıyor. Açın içeri.
<laughs>
İki kişiler.
Hayır.
Öldü mü cidden bir tane?
<laughs>
Öldürmedi.
Dur şurayı açacağım.
Abi çok iyi. Abi aç.
Makas alın da biri makas alsın da açsın içeriği. Golem öldürdü bir tane.
Abi alıyorum ben. Abi aldım ben.
Ee, bende golem var bir tane.
At içeri.
Atamıyorum. Üç tane diyor. Bir benim golem ölmemiş.
Diğer golemleri içeri sokamıyoruz işte aga.
Bizimki kır, ölmek neyse Yo yo ben benimki kırılmadı. Aa adam burada, adam adam kırıldı. Aa Seyran.
Kuleleri açın abi, kuleleri açın.
Ölüyorum.
Abi doğuyorlar, vuruyorlar bizi direkt.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aç aç, golemler <laughs> gelemiyor.
Aç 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 aç.
üç blokla açılıyor abi.
üç blok açmamız lazım aynen.
<laughs> Abi çok zevkli.
<laughs>
Aç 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 aç.
Çok iyi ya. Dur bekle totem atacağım.
Gol Iron Force'dan golem alabilirseniz zaten.
<laughs> Abi çok iyi.
Anam öleceğim, öldüm öldüm öldüm.
<laughs>
Hiç canıma bakmadım ya.
Abi dur bende var. Aa hayır.
<laughs>
La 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 la.
Barış abi izleyiciden iyi bak.
Abi abi abi.
Aynen aynen.
Oo yapayım benim. Hmm.
<laughs> Abi çok zevkli ya.
Çok iyi ya, free. Free kill kasıyoruz şu an. Abi bir dakika dur dur dur.
Ahmet Golden Apple ye lan, öleceksin öleceksin.
Fark ettim fark ettim fark ettim.
Vurun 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 vurun.
Hadi golemler. Bir dakika.
Ölüyorum ben.
Iron Forge'a bakın. Iron Forge'dan şey alın. Alabiliyorsanız golem anlatın.
Abi bu golemler ne yapıyor?
Golemleri aşağı çekmeye çalışıyor. Aşağı çekmeye çalışıyor.
Atamaz atamaz.
Neyse var, var bende zaten bir artı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Golemim var.
Bir plus.
Sıkıntı yok. <laughs> Kaçamadı.
Bir dakika şu an Seydan izleyici mi?
Hayır.
Yo.
Abi çok iyi ya.
Adamın yatağı full açık. <laughs> Tek kalırsam diye.
Abi sıkıldığımızda
Lan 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 lan
<laughs>
kırarız artık adamları.
ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Abi sıkıldığımızda kırarız adamları.
Öldür onu Ahmet.
Sadece şunu yapmak istiyorum. Ya.
Kızıştırsanız da şunları ya. Bir şeyler yazsanız da şunlara.
<laughs>
<laughs> Şey yazsana. Golemlerimizde mi hile mi hileli yazsana.
Ah be.
<laughs>
Neyse ben öldüm abi.
Sıkıntı yok.
Abi kırın.
Sıkılınca kırarız ya.
<laughs> Harbiden ya.
Aynen öyle.
Şuraları açayım da.
Seydan sen de o sıra diğer şeyleri kır. Diğer obsidiyenleri kır.
Seydan yataklar açık mı direktman? Açık, okey.
Aynen bak.
Diğer obsidiyenleri kır. Seydan geldi.
Geliyor, arkandan geliyor. Seydan arkandan geliyor.
Barış abi beni kor- korur.
Retrogame yapıyor mu? Ha tamam, o yaşasın yeter.
Vur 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 vur.
Abi kırın mısın?
Benim golemler hala ölmedi ya.
Seydan ölecek. Seydan ölecek. Barış yatağı kır istersen Barış.
Abi kır
Barış abi yatağı kır.
Yatağı kır, arkanda arkanda.
harbi abi kır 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 kır.
Ha ha ha. Hadi hadi.
Hayır.
Hayır ya.
<laughs>
Bak! <laughs> Ya Seydan niye canına bakmıyorsun ya?
Neyse ya.
Olsun olsun olsun.
Baktım.
Harbiden Seydan.
Zevkliydi. Biz de bakmadık.
Beni sıkıştırdı.
Zevkliydi. Güzeldi. <laughs>
Çok iyi ya.
Ezdi. <laughs>
<laughs>
O zaman burada videomuza son verelim.
Kaç kill kastık ya? yirmi altı kill.
Sen kaç ki?
Oy. <laughs>
Güzeldi, çok eğlendim. Hatta şunu da yapalım bir de.
Ben bakacağım bir.
Durun bir dakika, bekleyin bir.